Arkadaşlar, ben size bugün İngilizce birinci üniteyi göstereceğim. Hemen başlayalım. Çok oyalanmadan hemen başlayalım. Birinci ünite cümleler böyle. Genellikle söylenen cümleler. Hemen başlayalım. Sessiz ol. Sessiz ol. Be quiet. Arkadaşlar, ilkten söyleyeyim, ben okunmasını bilmiyorum. Yazılışını böyle okuyorum. Siz zaten yazılışını gördükten sonra okursunuz. Sessiz ol. Be quiet. Otur. Sit down. Otur. Sit down. Ayağa kalk. Stand up. Elini kaldır. Raise your hand. Yani bak, bilmediğim için böyle okuyorum. Pencereyi aç. Open the window. Open the window herhalde. Aynen, open the window. Kapıyı kapat. Close the door. İçeri gel. Come in. İçeri gel. Come in. Beni dinle. Listen to me. Tekrar söyle. Say it again. Tahtayı temizle. Clean the board. Işığı aç. Turn on the light. Bilmediğim için arkadaşlar böyle okuyorum. Işığı kapat. Turn off the light. Off zaten kapat demektir. Yani bildiğiniz gibi. Leave your book. Kitabını bırak. Burada şöyle. Stay in the line. Sırada dur. Bakın burada. Take almak. Give vermek. Arkadaşlar, birinci ünitemiz bitti. İkinci üniteyi de öbür videomuzda göstereceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Birinci ünitemiz bitti. Görüşürüz. Bay bay.